Bir de.
Bugün sınıfça, yani sınıfça dediğim kaç kişiyiz? Çok kişiyiz.
Bilmiyorum. Ben birden çevirmiyorum.
Ay düz çevirmeyecektim. Neyse tamam. Sınıfça pikniğe gideceğiz. Sınıftan bir dokuz kişi falan. Yani dokuz kişi olacaktık da bazıları gelemiyor. Emir Kaan gibi. Birlikte piknik yapacağız. Piknik. <laughs> Ve vlogu ben evde başlatacağım. Çünkü dışarıda unutuyorum. Makyaj yaptım.
Ya yüzüm çok oldu.
Beren ağlıyor. Make-up yaptım. Dur şunu şöyle koyayım. Bir de şuradan ışık yakacağım çünkü çok kötü burası.
Make-up
Beren şu telefonunu şeye takar mısın salona?
değil.
Bir de şu ışığı yak.
I'm gonna be.
Şimdi aa. Makyajımı tamamlamak için her yerden makyaj malzemesi topluyorum. Çünkü biz Berra'yla aldığımız aldığımız yere koymuyoruz. Değil mi Berra?
Yeah.
Aa, Uno'yu unutuyordum. Zeynep'in Uno'ları oynarız diye götüreceğim. Bende kalmış. Şimdi şunu alayım.
Annemin siyah göz kalemi nerede?
Bilmiyorum ki. Büyük ihtimalle makyaj malzemelerim kalemliğimin içinde. Buradan alacağım şimdi. Wake up in the morning feeling like. Heh, bunu arıyordum. Beaulis'in göz kalemi. Diğerleri nerede ya? Diğerlerini almışım. Uno'yu alacağım. Onu çantama koyacağım. Zeynep asla unutma dedi. Evet. Hı. Şimdi Beaulis'in kalemiyle güzel duruyor ama. Bayağı güzel duruyor. Baksanıza. Beyra.
Aa, yamuk duruyorum bir dakika.
Şimdi bununla Şefik git masa tut yazmış. Şimdi bununla şu kirpik diplerimden geçeceğim.
Yes girl. O çok güzel duruyor.
Evet girl. Bence de çok güzel duruyor.
I like
Bu hafif bordomsu. Neymiş ismi? Cinnamon.
cinnamon in my teeth from your kiss.
Tam tarçın rengi bu arada. Çok sürmeyeceğim çünkü bu çok altlara akıyor ve sonra kötü duruyor.
All the bills
Olabilir. Ben bunu süreceğim çünkü kamera çok kötü çıkıyorum.
say.
Sürdüm. Şimdi burada bir tane Flormar kalemim var. Bu kalemle. Ben niye makyaj vloguna döndüm? Ben dışarı çıkma bir şey çekecektim. Neyse ay hep buraları dökülmüş. Şimdi bundan süreceğim aynı şekilde. Bu birazcık daha koyu. Daha koyu olması için ama bu bitmiş. O yüzden burasını elime alıp süreceğim. Biz Göksu'yla evden çıkacağız. Sonra markete gideceğiz. Ben salata yapmakla görevliyim. Çünkü salata yapmayı çok seviyorum. Ben sadece salata yiyorum. Salata malzemeleri alacağız. Markete gidip. Sonra Hümeyra, Göksu, Hüsnü, Şefik, Sezer, Serdar gelecekler. Birlikte Çamlığa gideceğiz. Köfte yapacağız. Köfte yiyeceğiz birlikte. Onu oynayacağız.
Öyle. Ve ben bugün çok vloglamak istedim. Çok boş konuştum. üç dakika oldu. Makyajım bitti. Aa, arkada Berra çıktı. Yer çekimine yenik başım.
İkili kolyemi bugün senden almak istiyorum.
Alabilirsin. Şimdi bu bitti.
Çünkü zamanında takmamıştım.
Sadece dudağım çok renksiz geldi gözüme. O yüzden şurada bir tane rujum var. Ruju şu içlerine süreceğim. Şimdi bunu kapatıyorum. Göksu'yla buluşacağımız zaman ya da evden çıkarken açacağım. Açacağım, şu makyajımı göstereyim.
Arkada ben çıkmayayım.
Bu simli. Evet arkadaşlar, şimdi biz alacağımız eşyaları aldık. Domates aldım, salatalık aldım, limon aldım ve Göksu'yla buluştuk. Bak Göksu. Evet. Tamam. Berra, Berra, Göksu, ben gidiyoruz şimdi. Evet, orada açacağım. The club is the best place for where I go.
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Trust me, I hands up.
Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Girl, you know about what you know. Şimdi abla kalkacağız dedi. Şurada nerede o abla? Neyse, şurada bir tane abla kalkacağız dedi. O yüzden burada hep birlikte bekliyoruz. Serdar, Sezer el sallayın. <laughs> Evet, Bera da burada, Göksu da burada.
Merhaba.
Şefik malı gitti. Şefik malı yer bulabileceğini sandı ama bul- bulacağını hiç sanmıyorum.
Uzaktan tutacaksın böyle tut.
Zaten abla kalkacağız dedi. Niye gidiyorsa. Zeynep...
Ama bir kalkıyor bir oturuyor.
Evet ya, Zeynep'le Göksu... Ay Göksu dedim. Zeynep'le Hümeyra da dolmuştalar, geleceklermiş birazdan.
Şurada masa boş ama şey yok sanırım.
Evet. Bunlar önce sigara içiyor.
Yeter ya.
Fuck you. Evet, şimdi abla kalktı.
Yalıdaki çapkın,
Oo.
Ben söyledim, bizden öncekiler zaten yalı bırakmışlar.
kaldırımda baygın. Sana da günaydın.
<laughs>
Sana da günaydın.
Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık.
Ölçüyü seriyoruz. Çalış.
Sana da günaydın.
Merhaba.
Teldeki güvercin.
Ben de işin ucundan tutayım.
Uykusuz aşık.
Aa, aynı olduk. Benim hep aynı.
Her gün yeni bir umut.
Bir umut.
Güzel oldu.
Tutunup hayallerine dünü unut.
Bayıldım. Biz de buraya örtü serdik. Üstümle uyumlu oldu. Ben kırmızısıyım. Göksu da burada.
Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş.
Serdar, YouTube videoma ne söylemek istersin?
Beğenin arkadaşlar lütfen, o kadar çalıştık da.
<laughs> Siz de izleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Komik editler yapacağım.
Like at, like like.
Like atın. Şimdi Hümeyra ile Zeynep de gelecekler. Şefik'le e, kimdi o? Sezer. Deniz kızı bulmaya gidiyor. <laughs> Evet, şimdi Hümeyra ile Zeynep gelmişler. Onları almaya gidiyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Hayır. Berat da öyle. <laughs> Evet, video çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün YouTube'a video atacağım.
Bu sefer ben varım. Ama açamadım.
Ah.
Ha, ben bunu öpmüştüm doğru.
Sen niye onu yapıyorsun?
<laughs> Tamam.
Evet, şimdi götürüyorum sizi. Evet, Şefik'le Sezer şey topluyor, bir şeyler toplamaya, çalı falan toplamaya gittiler.
Hmm. Az ben. Ah.
Nereye diyoruz? Sonra diyor ki deniz kızı bulup geliyoruz <laughs> diyor.
Şuradaki Serdar mı?
YouTube merhaba. YouTube merhaba. Evet Serdar.
Çok salak.
Bir saattir sigara içiyorlar. Şurada oturduk, ablaları bekledik kalkmalarını.
Nerede?
Dedim ya bir şeyler toplamaya gittiler diye.
Odun odunu toplarsa.
Bu yer bulmaya gitti. Tamam mı? Ablalar kalkmamıştı. Yer bulmaya, yer bakmaya gitti. Sonra yanından geçerken abla da önüne kemik atmış. Çok zoruma gitti diyor.
Ya.
<laughs>
Ay çok kötü kokuyor.
Size getirdim kızları.
Serdar.
<laughs> Aa.
Abi biz ne yapıyoruz? Çok komik.
Sen ne?
Ya çok ya.
Bize çaydan ne Serdar?
Sen de. Of.
<laughs>
İnşallah köfte yapışmamıştır birbirine.
Olmuş mu?
Tamam. Simitçi, simitçi, simitçi.
Bakın karı. Güzel.
Tamam.
Güzelmiş.
Şimdi saçımı şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Üstüme ceketimi giyme.
Az bir dakika olmadı.
Yok karı giyme. Senin manten nerede?
Çok güzel oldu. Yüzüne.
Bunlar konuşuyorlar çünkü duyulmasın.
Ha. Evet arkadaşlar, uzağa gidecekmişim. Konuşulanlar duyulmayacakmış. Niye anlamadım. Galiba benden bir şey saklıyorlar. Ama olsun. <gasps> Çok üzüldüm ya. Salak. <laughs> Bakın bu kolyeyi Zeynep çok istiyordu. Zeynep için aldım. Bunlar zaten vardı. Şimdi Serdar'ın söndürmemeye çalıştığı oduna bakmaya gideceğiz. Mal Serdar.
Oo.
Götü, götünden bile büyük.
Bak bak bak.
Ana yakmış yalan.
Aha aha ne oldu?
Bravo Serdar.
Gitti.
Söndü.
Aa, <laughs> lanet olsun.
<laughs> Evet, Serdar'ın götü ve Serdar.
Evet. İki kişi.
<laughs> İki kişiyiz. Uuu. Çıkarıyoruz.
Size çay demli. Al sana çay işte öyle.
Geleceğin YouTuber'ıyım arkadaşlar.
İnşallah. Ben pasta getirdim.
Telefonumu bir değiştireyim.
Berrin'in videolarından daha güzel videolar yükleyeceğim.
Bir dakika, hayır.
Ne alaka?
Şimdi ne alınacak? Bardak, tabak.
Bizim Hümeyra ile içimiz aynı olmuş.
Evet.
Hüsnü'yü aradım, dedi ki siz dedi markete gidin alacakları alın.
Az dur.
Ya abi o da bizi ne sanıyor?
Onlar gitsin ya.
<laughs> O da bizi ne sanıyor?
Biz gidelim, video çekeceğim.
Hadi gidelim.
Ben giderim. Ay şu Şefikleri arayın.
Sarı.
Az arayacağım. Ben... Ne yapıyorsunuz siz?
Aa, onu yak da beraber.
Bunları YouTube'a atacağım hep.
At ya.
Şefik.
Oğlum yüzünü yakalım.
Al ucundan. <laughs> Bu ne oğlum, ucu bile dağınık bu gel.
Sen, sen de içiyor musun? İçiyorsun sen.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Parayı kapat göreceğiz.
Sen içiyorsun.
Eee.
Ee.
Şu teyze söyleyeyim de üstündekini versin yakalama onu.
Demek sen de teyzenin üstündekini yakmak istiyorsun. Ne yapıyorsun?
Çükünü yakarım.
<laughs>
Allah Allah. Allah işte.
Gerizekalı korkarsın ama. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz canım?
Pasta ne istemiş abi? Gittiler zaten.
Üçte falan.
Benim buraları koyma.
Üstü geliyor.
Oralarda köfteyi unuttum ya.
Biliyorduk zaten.
Evet.
Bir tek yer getirdim ama.
Bir de bana diyor bir
Belliydi. Hüsnü hadi senle markete gidiyoruz Hüsnü. Gel. Hadi markete gidiyoruz.
Ha yok. Bunlar şimdi bunlar.
Hadi markete gidiyoruz Hüsnü.
Al al bak bak.
Sen içecek alacaksın.
Bak bak.
Hadi Hüsnü.
Görüyor musun? At onu da uçuyor zaten.
Abi gitti bu harbi hiçbir şey yapmayacak. Ben dedim size.
Kamerayla kapatacak dedim ya. Bunu da kim bilir nereden buldu.
<laughs>
Sorsanıza.
Dur, kızmasınlar bize çıkarıyoruz diye.
Nereden bulmuş sorsanıza.
Hüsnü bunu nereden buldun sen? Kimden çaldın? <laughs> Çok büyük işte, çıkaramıyorum kendim.
Onu işte nasıl anladın?
Berrin kadar.
Şimdi markete gidiyoruz. Ben, Göksu, Şefik, Zeynep, Sezer. Ha, başka biri yok, bu kadar.
Ne oluyor lan? Bak düşersin ha, önüne dikkat et.
Ee.
Kulaklarım duymaya başladı.
Kulaklarım duymaya başladı.
Kulak karpuz da alacağız, unutma.
Evet, karpuz alalım.
Karpuz mu alalım? Karpuz ne kadar?
Yani şimdi büyüklüğüne göre değişiyor şimdi.
Pahalı değil ya. <laughs>
Bilmiyorum, mesela orta bir boy karpuz. <laughs>
yirmi liradır herhalde.
Mesela Ser Serdar'ınki yirmi lira mesela kilosu.
Ya pahalı değil o kadar, karpuz alırız.
Serdar'ınki, Serdar'ınki o zaman Çürük. Yeni anladım.
Bak mesela Sezer'in.
Bu çok uzun sürecek gitmemiz.
Evet.
Yok be şurada ya.
Ne, nasıl orada?
Oğlum nerede market var burada?
İleride.
Bizim evin orada.
Sen de şu kamerayı kapat, ne yapıyorsun ama?
Hayır, video çekiyorum. Biz bunu YouTube'a atıyoruz. Bizim bir tane daha var.
Ay şuradan gidelim. Güneşten gitmeyelim.
Evet evet gel.
Bir şey diyeceğim.
Dönüşüyor vampir ama.
Sen de niye kantinci ablanın numarası var?
Kimin?
<laughs> Kantinci abla.
Lan yok o bize, aa bunlar da biliyor. Sen var mıydın lan yanımızda? Abla hani dükkanıma gelin dükkanıma gelin diyordu habire.
Ablanın dükkanı mı varmış? Ne dükkanı?
He. Ya baba.
Şefik karpuz seçiyor. En sevdiği iş.
Harbi mi? Mami'nin kafası Mami, Mami'nin kafası kadar. Bu da olmaz abi. Bu zaten yalan.
<laughs> Elledi hepsini.
İyi.
En sevdiği iş zaten öyle. <laughs>
Oğlum bak iyi ya. Ondan sonra sen, sen...
Sen de iyi yine bok ettin.
Ay. Ay.
Ay.
Hadi şimdi şeyleri alalım, çiçek şeyleri alalım.
Tamam al onu.
Burada market arabası yok mu ya?
Al.
Şundan götürsenize bir tane. Elimize mi taşıyacağız?
Oğlum aşağısına bakmış lan bunu.
Evet.
Kola.
Tekrar yap.
Tamam en başa beri böyle yap.
<laughs> Dur.
Yani istiyorsan al.
on dokuz lira. Niye pahalı?
Şimdi bir sürü şey alıyoruz.
Niye?
otuz altı lira yuh.
Oğlum bu yirmi lira mı?
Tam ketçap
Ketçap mı?
Ketçap alın.
alalım o zaman.
Ben yemem zaten, sevmiyorum.
Tamam al. Alime'nin götünü yesen.
Aa, bunları nasıl taşıyacağım?
Evet, nasıl taşıyacağız?
Oğlum taşırız oğlum, ne var bunda?
Çatal aldık mı?
Sezer'e gönderdim. Kaşık varmış. Neyse yapacak bir şey yok.
Bravo Sezer.
Çatalla yenecek bir şey.
Bir şey yok evet.
Oğlum kaşık kaşık niye aldınız?
Kaşık salata koyacağız ya.
Oğlum elini, elinizle yiyin lan, elinizle yiyin.
Neyle yiyeceksin?
He.
Al bebeğim.
Salata yapacağız ya. Mal mısın sen?
Ama bu çok sıcak.
Tamam.
Ne yapalım?
Dışarıdaydı çünkü. Fırından yeni çıktı benim. Hadi gidelim.
Hadi yürüyün, yeter bu kadar şey. Çok fazla oldu zaten.
Tam şuradan geçelim. Sapıttılar iyice, hadi yürü.
Şu bağlama.
Bağırıyor. Bağırıyor.
Bir yan çek. Video kısmını mı açtın?
Evet.
Tamam.
Biriniz saçımı arkadan böyle bir alabilir mi?
Toplayayım mı saçını? To- toka var bende.
Ben topla.
Hı.
Evet.
Kulaklarımdan çok alma ama.
Biz salata yapıyoruz Hümeyra'yla.
Ya böyle çıkmıyorsunuz. Heh.
Heh, al öyle. Sert toplama yoksa iz çıkar.
Oh yes.
Bu iyi mi? Evet.
Kapatayım mı? Evet arkadaşlar.
Şunları çek.
Bu da dolmuş hemen.
Evet abi.
Yalan yok. Yalan söyleme, göçe
Baba Red Bull içiyorsunuz, bize haber vermiyorsunuz.
Ya dedi, aradım seni.
Kafayı yersin ama. Red Bull içiyorsunuz.
Gelseydin.
Hani bize?
Dedim ki aradım sizi.
Biz o ara ne yapıyorduk?
He biz o he Eremiz.
Odun topluyorduk, odun. Ağaca çıktım. Ağaçlar az kalsın yıkılıyordu.
Çıkma.
Ağaç var ya yerinde durmuyor. Aa buralara çivi koymuşlar amına.
Hep batmış.
Abi çiviyle.
Evet. Yeni aldım bunu.
Paçaları hep batmış.
Hüsnü video açıksa telefonu yan tut. Ben ona YouTube videosu yapıyorum.
Bok.
Ya tövbe yarabbim.
Karıştır burnunu tamam.
Beyaz.
Belki hava çalmış.
Evet. Biz hala devam ediyoruz.
Ha lan köfteyi şey yiyor, kuş yiyor bu.
Bir şeyler yedik. Evet. Hala da...
Ya.
Aa, kuşlar köfte yiyor. Evet, hala devam ediyoruz yemeğe. Bunlar ayı zaten doymuyorlar. Az göte bak.
Sevgili kalp sancım.
Evet. Göksu'yla birlikte oturuyoruz.
Sen nefesin muhtacım.
Oh. Hümeyra da burada.
Rock your body.
Çekelim tamam.
Ondan çekelim. <laughs> Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, çayır.
Yanıyor. Çayır biç.
Oğlum.
Hacı ya.
Oğlum. Oğlum.
Acele mi ara geçti?
Oğlum.
O zaman bir pınar şişeyelim ama.
Abla baktı amına. Anam var ya şimdi ben buna var ya. İki babalarım burada.
Öpeceğim seni.
Oh.
Bakayım lan.
Gel.
Olmadı.
Çefik osurdu.
Oğlum abi şey var takayım orada nasıl takayım?
Aynen.
Zeynep Gül nereye gitti?
Cem bunu çok beğenmiş. Zeynep'le Berra eve çıktılar. Zeynep şarj takacakmış telefonu. Berra da hırka alacakmış.
Yapma. Az dur. <laughs>
Boğazıma sardı duman.
Az TikTok çekerken çekme.
Tamam ya.
Pamuk şeker alayım sana.
Tamam ya.
Ben sevmiyorum pamuk şeker.
Param yok ki zaten. <laughs>
Ben ta evde başladım video çekmeye makyaj yaparken. <laughs>
İzleyeceğiz oraları hep.
Niye bırakma video?
Evet, hala yemek yiyoruz.
Köpek herif acıyor.
Hüsnü doymuyor çünkü.
Bu benim mahallemde oturuyor biliyor musunuz?
Hmm.
Dur bekle dur bekle dur.
Ekmekçinin yanında oturuyor bu herif.
Ben de hatırlıyorum lan.
Herif.
İşte yan tarafı.
<laughs>
Bir
Oğlum ne güzel, ne güzel
Kırmızı.
oturayım bekle.
çıktık lan birader.
Fotoğrafınızı çekeyim mi sizin?
Çek bakayım benim kardeşim.
Kendine ya.
Ya adam direkt benden vazgeçti. Adam bana baktı benden vazgeçti.
<laughs>
Projen var mı?
Projem yok.
Şefik proje vermedi hala kim olacağını.
Sen ver.
Berrin etti ne oldu oy berrin etti ne oldu.
Abo!
Sen iyi misin kızım? Niye ağlıyorsun?
Ben ağlamıyorum. Ben Berrin'i görünce ağlayasım geldi.
Ağlayacak şimdi ağlayacak. Abo bunlar ne oldu lan?
Abi aynı okuldayız.
Siz bizimle konuşmazsınız da.
Aynı olmayacak.
Görüşürüz abi. Konuşuruz susun. Konuşacağız kardeşim.
İşim olmazsan gel.
Oğlum ağlamayın vallahi sağdan sola.
Benim sadece olmaz.
Lan.
Abo bunlar gitti ya lan.
Buraya gel lan.
<laughs>
Gel buraya.
Ben ağlamıyorum.
Buraya gel.
Ağlamayın lan. Bak Göksu hiç ağlamıyor.
Buraya gel.
Bu salak ağlamasa ağlamıyordum.
Bir de Göksu niye ağlamıyor? Baba bir de şöyle bir şey de var.
Hmm, he.
Ayrılırsak Göksu'nun hiçbiriyle aynı sınıfta olma şansımız yok. Göksu sayısala
Evet.
Ağla Göksu.
gidiyor.
<laughs>
Ya.
En çok ağlaması gereken kişi bu ama en az ağlayan ağlamayın.
Ağlayacak şimdi sus ağ.
Ben de ağlayayım.
Bak Zeynep gidiyor kızım.
Abo bunlar gitti ya lan. Yazık oldu ya.
Oğlum ben de gidiyorum böyle.
<laughs>
Sen niye ağlıyorsun? Ağla lan.
Boş verin ya.
Serdar seni nasıl ağlattık ama cuma mıydı?
Serdar sen bir mezdeki oyna bakalım.
Bu köpek Serdar.
Serdar.
Hadi.
Ben oynayın harbi.
Oynayın vallahi.
Çok komik.
Hadi Şefik. Aa.
Boyu gavatlar, dere boyu gavatlar.
Ben bunlara böyle şey yapıyorum. Herkes arkasına bakıyor.
Doyamadım, ben sana doyamadım.
Al şu ağacın oradan çekilin.
Sallayalım.
Ateşe düşecek şimdi.
Berrin.
Allah! Allah!
Hadi Serdar.
Hadi. Hayır ya. Hadi.
<laughs>
Hayır oyna hadi. Haydi Serdar.
Çok Evet, Hüsnü gitti, Şefik gitti. Şefik giderken ağladık biz hepimiz.
Evet.
Evet gel.
Çok duygusaldı.
Onlar gittiler.
Sanki bir daha hiç görüşmeyecekmişiz gibi hepimiz ağladık.
Evet hepsi gitti. Şimdi sadece biz kaldık.
Serdar da ağladı. <laughs>
Serdar mal ya böyle oynuyor. Ondan sonra şeyler. Şimdi biz kaldık. Göksu, Hümeyra, ben, Zeynep ve Berra.
Şu an sadece biz kızlar varız.
Çok güzel bir gündü değil mi Hümeyra?
Evet.
Ne yapalım biliyor musunuz? Kumlara inelim aşağı.
Evet bence de.
Dudağım çok mu beyaz duruyor?
Hayır. Çok güzel bir gündü. Hala ağlayasım var benim. Ağlarım yani. Çok özleyeceğim.
Ama sümüklerine peçete yetmediği için durdurduk ağlamasını.
Evet.
Ay bir ağladı, baş ağlamaya başlamaya başladı ağlamaya.
Ben ağlıyorum öyle.
Biz hepimiz sıra <laughs> olduk. En son Göksu ağladı. Hepimiz durduk, Göksu öyle ağladı. Sonra Göksu'yu teselli ettik. Sonra öyle.
Ben böyle böyle şeyler, beni çekmiyor. Öyle şeyler olduğunda hepiniz ağlıyorsunuz. Böyle içim bir garip oluyor ama ağlayamıyorum. Çok garip.
Ben her şeye ağlıyorum. Ben eve gidince de ağlayacağım.
Ve normalde
Çünkü Hüsnü'ye rezil oldum.
Highlighter'ımı yıllık sürmüşüm.
her şeye ağlayan biri ama.
Baksana.
<laughs> Harbi.
Harbi yıllık sürmüşüm yani.
Şuradan alsan parmağını koy sabah tekrar <laughs> dersin.
Az dağıtayım bari kız. Of çok parlıyorum. Çok cringe çıktığım yerlere koyma, tamam mı?
Bir şey olmaz ya.
Aa burada park yoktu. Gel sancağa binelim Hümeyra.
İşerim valla, altını işeyeceğim.
Ne?
Duymayın.
Sen de gir tuvalete.
Gel binek ya.
Sen de gir.
Ben girmem, hiç rahat değil.
Girersin ya.
Çok pis geliyor.
Ay şu-
Şimdi şeye gidiyorlar. Sallanmaya. Ne yapıyorsun Meyra?
Bana kızacaklar.
<laughs>
Ya ben de öyle oturacağım ya. Benim götüm kesin sığmayacak.
Ne yapıyorsun?
Sallanıyorum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben de sallanıyorum.
Dilar'dır ben yerim.
Ben dik duramıyorum ya. Yok arkadaşlar, paçalarına ve ayağıma bakın. Hüsnü'ye su dökerken ben pislendim.
Hepimiz pislendik ki. Ben de pislendim.
Sonra çekmeyi bıraktım ve gidiyorum. Sallanın siz ezikler. Açıkçası çok üzülüyorum Şafak İlçe için. Çünkü çok iyi arkadaşız. Ama yapacak bir şey yok. Ben onu ziyarete giderim. Zeynep'le birlikte gideriz. Evet, şimdi biz kuma ineceğiz. Yürüyeceğiz. Orada oturacağız.
Evet.
Çünkü güneş çok güzel. Hava çok güzel. Bugün orada yağmurluydu ama yağmur yağmadı. Çok şanslıyız o yüzden. Ve çok güzel bir gündü.
Evet. Şeye inelim şuradan.
Nereye?
Şu tarafta hani bir yer var.
Hı hı.
Denize girilen yer orada.
Hı hı. Bunlar arkada geliyorlar <laughs> ama geride kaldılar.
Geride kaldılar. Geride kaldılar.
Mesela şimdi üzülüyoruz böyle birbirimizden ayrılıyoruz ama bir gün hep üzüleceğiz. Herkes farklı bir yerlere gidecek.
Evet. Evet.
Valla Hüsnü bizi unutur da.
Evet. Onun, onun şeyine güven olmuyor pek.
<laughs> Bir de unutmam diyor.
Çok güzel berrin.
Evet. Hava çok güzel. Göksu'mla romantik.
Evet.
Hmm.
Diğerlerini bıraktık.
Harbi çok da geride kalmışlar.
Çocukları uyuttuk.
Ay, ağaca çarpıyordum.
Ne güzel ya.
Evet. Şimdi buraya oturduk biz yere Göksu'yla birlikte. Hümeyra fotoğraf çekiniyor. Evet, şimdi Göksu eve gitti. Babası gelecek. Çünkü birazcık hasta.
Gönlümün efendisi gitti. Bak buraya koyma.
Bunun gönlü koyacağım. <laughs> Ee, Hümeyra burada. Beyra da burada. Birlikte eve gidiyoruz şimdi. Onlar gidecekler.
İleride buralardan evde alalım mı böyle?
Ay, olur, çok güzel gül kokuyor zaten.
Evet. Abi hep beraber kalırız.
Şu bahçeye baksanıza. Çok güzel.
İleride her şeyi yapacağız zaten.
Evet, her şeyi yapacağız. Karavan da alacağız.
Arkadaşlar kumbaralarınızda kaçar para var? Hadi alak şurayı.
Yok ki. <laughs> Evet, eve gidiyoruz. Çok üzgünüm bugün bittiği için çünkü çok eğlendim. Pazartesi okula giderim ya. Bugün çok güzel geçti.
Evet.
Evet.
Emin de gelseydi.
Emin. Dur, Hümeyra'nın taklidini yapmam lazım.
Ben de.
<laughs>
Hümeyralı. <laughs> Hümeyralı bu sefer.
Abi Hümeyralı yazacağım buna.
Bunu Hümeyralı yazacaksın.
Evet.
İleride böyle balkonda yapalım mı?
Olur. <laughs>
<laughs> Gıdını çekiyorsun.
Evet biliyorum. Ben hep buna...
Ver ben çekeceğim.
Aa, çek.
Evet arkadaşlar biz burada. <laughs> Bugün kanalıma hoş geldiniz. Böyle çekeceksin. Köpek de alalım mı?
Barikat olsa önümde.
Evet. Ben de istiyorum köpek. Ben hayvanat bahçesi yapacağım evimin önüne. Kapibara aldım.
Az durun.
Evet, kapı zaten bir tane olacak ama. <laughs>
<laughs>
Nefesim gitti. Evladım, niye yukarı çıkıyorsun? İnşallah buraya koymazsın berrin. Çiçeklerimi düzelttim. Kendimi biliyorum, çağırsa uçarım. Hepimizi çekeyim.
Göksu. Anne işte meydanın oraya yaklaşan yok.
Göksu! Göksu babasının arabasına bindi ve gidiyor.
Meydanın oraya.
Çok açıldı.
Şuradan karşıya geçelim. Geçelim geçelim. Buraya dönecek kadın, gelin. Yok buradan karşıya geçelim. Tam mutluyum diye fare bedava görmek. Ya ben burayı görmek istiyordum. Ne var ya? Bir dakika gel abi gel. Şimdi siz buradan yürüyerek gideceksiniz. Biz hiç karşıya geçmeden direkt geçelim. Burada tamam. Biz de gelelim karşıya. Hadi geçelim kadar karşıya gidelim. Buradan doğru. Karşıya geçip buradan gidelim. Tamam. Gideceğim birazdan. Şu aradan gidelim ben. Ben karnım çok ağrıyor. Buradan gidelim. Sen yürüyelim. Karşıya gidelim olur mu bacım? Eve geçmeden sigara almam lazım. Hayır. Hayır. Siz şuradan bir geçin bakayım. Geldi. Tamam bekle. Ay şimdi bizi yine sövmesinler. Harbiden sövmesinler. Belki bu sefer video çekiyoruz diye söyleyebilirler.
Ben de şort giyeceğim.
İleride bu videoları ağlayarak izleyeceğiz.
Hadi gel.
Hem de çok ağlayarak.
Geçelim istersen.
Hayır abi. Zaten isteseniz onları görem...
Yok yok geçelim geçelim.
Hayır zaten isteseniz de göremezsiniz zaten. Onlar arka tarafta oluyorlar.
Biz görmeyeceğiz zaten. Berrin görecek.
Ya ben de göremem. Ben istemiyorum zaten görmek, daha istemiyorum.
Korkuyorum.
İşte ben zaten Zeynep'in annesi oradan geçip de Zeynep'i görmesin diye aradan gidelim demiştim.
Evet. Ama park oradaymış.
Ya, yalan attım. Park neresi oluyor?
Tabii canım.
Geldiğimiz yer. Aa, tam gelmişiz ha.
Evet.
Görmez ki yukarıyı. Görmez.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada ayrılıyoruz artık. Şimdi bizim eve geldik. Ama benim şalım kötü. Hayır kötü durmuyor.
Güzel.
Hadi öpüşelim biz Berra'yla şuraya geçelim.
Yaya geçidinden geçelim karşı. Evet, karşıya geçelim.
Evet.
Berrin'in yaya geçidinde anısı vardı.
Hayır yok artık. Öyle bir şey, öyle bir şey olmadı.
Eski anı. Oh.
Hadi görüşürüz.
Hatırlamıyoruz. Hadi.
Pazartesi gelirim ben yine belki. Hadi görüşürüz. Şimdi arkanızdan videonuzu çekeceğim.
Binerken çekmişsin, yamuk çıkmıştı.
<laughs> Görüşürüz. Evet Berra. Berra çok eğlendi bugün.
Alone again.